Merhaba, yeni bir yayına hoş geldiniz. Ee, evet, çok çalkantılı bir iki hafta geçirdik. Yeni yıla çok hızlı başladı borsa ama negatif yönde. Ee, bunu değerlendireceğiz. Ee, borsa düştü. Neden düştüğünü az çok herkes tartıştı ama biraz da ben üstünde durmak istiyorum. K K M'den para çıkışı oldu. Ee, ilk hafta, yılın ilk haftası çok anlaşılmadı nereye gittiği. Sonra bu rakamlar netleşmeye başladı. Döviz tevdiat hesaplarında biraz artış oldu. Ee, bu hafta özellikle gösterge faizinde bir yükseliş oldu. Bunlar üzerinde kısa bir tur atacağız. Evet, hoş geldiniz. Şimdi başlıyoruz. Evet, yeni haftaya e, girerken daha önceki haftadan gelen olumsuz hava devam ediyordu ve yeni yıla girerken malum yeni yılın ilk günden itibaren düşmeye başlayan borsa piyasalar üzerinde bir etki yarattı. Bunun da birçok sebebi vardı. E, birincisi çok hızlı yükselen borsa artık bir kar realizasyona ihtiyaç vardı. Sene sonu kapanışlar hep yukarıda olur biliyorsunuz. En yükseği kapatmaya çalışırlar otuz bir Aralık itibariyle. Hakeza öyle oldu. otuz bir Aralık itibariyle bayağı ciddi yukarıda kapadı. üç Ocak günü borsa açıldığında ee, yine son yılların en yüksek rakamı olan beş bin yedi yüz dördü gördü e, gün içerisinde. Sonra kapanış beş bin altı yüz yirmi altı ile bir önceki kapanışın beş bin altı yüz doksan yedinin altında kapamış oldu. Kırmızı bir e, kapanış oldu yani kısacası biliyorsunuz kırmızı yeşil kapanışlar oluyor. Yeşil bir önceki kapanışa göre yükselmiş oluyor. Kırmızı da bir önceki kapanışa göre düşmüş oluyor. Bir kırmızı kapanış e, grafiğimizde görecek. Ben şimdi ekrana grafiği de yansıtıyorum. Grafikte gördüğünüz kırmızı kapanışı yılın ilk günü en zirvede yakalamış olduk. Arkasından iki gün daha düşüş oldu. Özellikle üçüncü gün, yılın üçüncü günü yani galiba Perşembe'ye denk geliyor. Çok sert bir düşüş oldu. yüzde yediye varan bir düşüş oldu ve e, tabii şok yaşadı herkes. Sebebini anlayamadı, bir sebeplendiremedik. Videolarımızda kısaca değindik, başka yayınlarda değindik ama çok da hani böyle bir somut şundan dolayı oldu diye bir açıklama kimse getiremedi. Sonra ertesi gün işte karanlık oda dediğimiz vadeli e, borsanın işte algoritmalarının çalıştığı e, ve sadece bilgisayarların emirleri karşılaştırdığı bir son dakika seansı var. O seans içerisinde gelen alımlarla bir sonraki güne taşınan piyasa pozisyonlarıyla endeks yüzde beş kadar prim yaptı. Sonra yeni hafta, yani bu haftanın başında tekrar düşüşlere sahne oldu piyasa. üç gün arka arkaya çok sert düşüşler yaşadık. Yine Perşembe günü bir toparlama yaşadık çok dip seviyeden. Ee, ve bugün Cuma, bu yayını yaptığım gün itibariyle de her ne kadar biraz yükseldiyse de sonra geri onu verdiyse de yine dünün üstünde, e, haftanın da nispeten iyi bir seviyesinde kapamış oldu. Kısa vadeli bakınca e, grafikte de anlaşılacağı üzere bir e, dört bin sekiz yüz onlardan gelen bir destek çizgimiz var. Sarı, alttan ikinci sarı. O oradan bir destek buldu kendine ve kısa vadeli düşüş trendi olan beş bin yüz kırk altılar seviyesine kadar da e, yükselebilir gibi gözüküyor kısa vadede. Orada yukarıdan gelen e, yatay trend, düşen trend çizgisine değmek isteyecektir diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta bu şekilde bir hareket olursa da şaşırtıcı olmaz. Piyasa biraz yataya girdiğini düşünüyorum. Bir ay kadar yatayda kalacak diye düşünüyorum. Öncelikle bu düşüşü hazmedecek, kendine yeni bir yön çizecek, yeni yöne göre de e, pozisyonlar alınacak. Piyasada henüz para bolluğu devam ettiği için, seçim sattı mahaline girildiği için e, özellikle kamunun gizliliğiyle beraber piyasa oyuncuları piyasayı hemen olumsuza çevireceklerini zannetmiyorum. E, çevirseler bile buna bir tepki getireceklerini düşünüyorum. Ben hani genel olarak böyle yüzde yüz pozitif işte hisseleri alın, buradan çok çok yukarılara taşıyacaksınız ve vereceksiniz diye bir tavsiyede bulunmak istemiyorum. Zaten bir yatırım tavsiyesinde de bulunmak istemiyorum. Ama bu seviyelerden e, yeni alım yapmanın biraz riskli olduğunu düşünüyorum. Elinizde var olan hisse senetlerini daha iyi fiyata satmak için belki bekleyebilirsiniz ama bu seviyeler artık Türk hissesenedi piyasası için çok da böyle ucuz seviyeler değil. Özellikle birinci cemre düştükten sonra bu birinci cemre, ikinci cemre, üçüncü cemre var biliyorsunuz baharlarda. Borsaya bu çok yüksek seviyede gelen sert satışlar olduktan sonra ve takas bazında baktığımızda da çok ciddi para çıkışını gözlemlediğimiz için piyasaların daha önceki en yüksek seviyeleri çok kolay bir şekilde geçeceğine inanmıyorum. Düşünün bu yükselme trendi esnasında halka açık şirketlerin birçoğunda ortak satışları yoluyla, patron satışları yoluyla on bir milyar T L'lik bir para kaynak yaratılmış. Yani para çekilmiş piyasadan. Bir de yeni gelen devasa halka arzlar var. Bunlar da çok yüksek oranlarda talep gördü. Bunlar da piyasada potansiyel yatırımcıların paralarının halka arzlara bağlanmasıyla diğer hisse senetlerinde satış yapmasını gerektiren bir takım olguları tetiklediler. Dolayısıyla bu halka arzlar da çok etkili oldu piyasadan para çıkışını. Ee, onlardan para kazananlar da oldu. Çok ciddi bir süreç yaşadık aslında. Ağustos'tan beri beklediğimiz yükseliş biraz agresif oldu ve e, profesyonelliğe gerek duymadan herkes bir şekilde para kazanma imkanı yakaladı. Burada hızlıca şeye geçeceğim. BIST otuz endeks grafiğine. Onu da ekrana yansıtıyorum. BIST otuz endeks grafiği de tabii ki BIST yüz endeks grafiği ile aynı paralelde hareket ediyor. Orada da gördüğünüz gibi yine yeni yılın ilk günü başlayan düşüşler ve akabinde aynı BIST yüzdeki gibi hareketler.
Ve e, dün ve bugün cuma, yani perşembe ve cuma günü yaşanan pozitif gelişmelerle belli bir alanda sıkıştı. Orada da destek beş bin yüz otuz dokuz beş bin yüz kırk seviyelerinde bir destek çizgimiz var. Orayı kırarsa beş bin sekiz yüz altmış dokuz seviyelerine kadar gerileyebilir BIST otuz endeksi. BIST otuz endeksi tabii ki e, bankalardan çok etkileniyor. Bankalara bakınca onlarda da satış çok fazla olduğunu gözlemliyoruz. Belki de takastaki dolaşımdaki hisselerin birçoğunun da satıldığını, yabancıda bulunan ya da yerli kurumsal yatırımcıda bulunan hisselerin birçoğunun elden çıkarıldığını gözlemleyince bankalar üzerindeki bu baskının da BIST otuz endeksine BIST yüzden daha fazla bir şekilde negatif bir, negatif bir etkisi olacağını düşünebiliriz. Ben bu noktada BIST otuz endeksinin daha düşük bir performans gösterebileceğini ya da e, düşüşlerde daha önden betası yüksek bir şekilde hareket edeceğine inanıyorum. O yüzden buradaki e, grafiğe bakarak daha fazla destek ve direnç seviyelerine dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. E, tabii e, bununla beraber bankacılık endeksini de incelemekte fayda var. Onu da ekrana getiriyorum. Bankacılık endeksi de e, aslında ne kadar dramatik olduğunu buradan daha iyi görebiliriz. Çok ciddi bir kırılma yaşandı yukarıda. E, biliyorsunuz zirveyi daha önce görmüştü bankacılık endeksi. BIST yüzden çok daha önce. Düşünün bakın on dokuz Aralık'ta görmüş bankacılık endeksi en yüksek seviyesini. Bu gördüğümüz en yüksek seviye bankacılık endeksinde bu yeşil, sol taraftaki yeşil seviye aslında on dokuz Aralık'ta gördüğümüz bir seviye. Yani BIST yüz endeksi aksine o bir Ocak'ta gördü, üç Ocak'ta görmüştü en yüksek seviyeyi. Fakat bankacılık endeksi daha önce görmüştü ve bankacılık endeksi tabii bundan olumsuz etkilenmeye devam etmiş ve satış yemiş. Bu süre zarfında devamlı düşmeye devam etmiş. Ta ki piyasa tümüyle itibariyle satış yediği günde daha da hızlı düşerek ana trend desteğini kırdıktan sonra da hızlanmış. Şu an çok da yukarı doğru dönmüş bir izlenim yaratmıyor. Gördüğünüz gibi grafik çok kararsız duruyor. Yatay, burada yatay kalır mı onu da bilmiyorum. İzlemekte fayda var. Şu an yatay kalır gibi gözüküyor. Kamu bankaları eliyle ve bazı henüz takası çok olumsuzluğa dönmemiş belli başlı büyük bankalar eliyle belki bir süre yatayda kalabilir. Ama bu süreç ne kadar uzun sürer bilmiyorum. Bununla ilgili de en önemli göstergenin gösterge tahvil faizi olacağını düşünüyorum. Bununla da ilgili grafiği yine ekrana getiriyorum. Burada haftalık grafikte de göreceksiniz. Son hafta ilk sefer çok ciddi bir oranda yeşillenmiş. Bu tabii bu negatif bir durum buradaki yeşillenme. Çünkü faiz oranının düşmesi Bono tahvil piyasasında değerlerin artması hisse senedi piyasasında da artış etkisi yaratır. Yani ters korelasyon vardır. Faizlerin yükselmesi hisse senedi piyasasının düşmesine sebep olur. Bu günlük grafikte göreceğiniz gibi son üç gündür neredeyse her gün çok büyük çubuklarla faizler yükselmiş. sekiz elliden on on beşe kadar yükselmiş. Yani bu orantısal olarak bakınca çok ciddi bir yükseliş. yüzde yirmi yirmi beşe varan bir yükselmeden bahsedebiliriz. Tabii reel faiz seviyesi açısından bu oran ne kadar düşük ne kadar yüksek o tartışılır. Sonuçta yüzde on yıllık bileşik bazda yüzde on, on yıllık tahvilde çok yüksek değil Türkiye'nin gerçeklerine bakınca. Ama biliyorsunuz Merkez Bankası'nın yayınladığı tebliğler, hazinenin yayınladığı tebliğ ve uygulamalarla, çeşitli tedbirlerle bankacılık sektörü çeşitli kısıtlamalarla birlikte tahvillere yönelme zorunluluğu getirilmişti biliyorsunuz. T L'yi değerlendirmek adına yine bankalar da bu tahvilleri alırken daha önce yine ellerinde bulunan tahvillerin daha çok değer kazanmasına ve onların da bilanço karı yaratmasına sebep olmuştu. Ve bankacılık karı bu süreç içerisinde çok artacağı beklentisiyle hisse senetlerine, hisse senetlerine olumlu bir etkisi olmuştu. Ama şu an geldiğimiz noktada da bunun tersi olabileceği sinyalleri var. Çünkü çok dip seviyede artık geldiğimiz siyasi ve ekonomik süreçte de bu seviyelerin sürdürülebilir, sürdürülebilir olmadığı da kanaat getirildiği için bu seviyeden gelen tepkilerle, satışlarla, çünkü tahvil piyasasında satış gelince faiz yükselir. Bu faiz yükselmesi tahvil satışlarının gündeme geldiğini gösteriyor. Bu satışlarla tahvil faizlerinin bir süre yükselebileceği izlenimi yaratıyor bizde. Teknik göstergeler bu açıdan olumsuz gösteriyor. Eğer tahvil faizleri bir süre yükselecekse bankacılık endeksi ve banka, bankacılık hisseleri de bundan olumsuz etkilenecektir. Dolayısıyla bankacılık hisseleri olumsuz etkilenecekse piyasada bundan çok olumlu etkilenmeyecektir. Tabii ki sanayi sektörü hisseleri de olumlu yönde hareket edebilir. Endeks bundan olumsuz etkilenmeyebilir ama genel olarak piyasayı domine eden bankacılık hisse senedi, e, hisse senetleri olduğu için bu yönüyle de dikkat etmenizde fayda var. Tabii e, bu baskı aynı zamanda döviz, e, T L döviz paritesine de, yani dolar T L paritesine de olumsuz yönde etkiliyor. Son günlerde Mısır e, parasına çok ciddi bir atak oldu. Belki e, takip edenleriniz vardır. E, Mısır'da ciddi devalüasyon oldu. E, birkaç tane emerging market dediğimiz gelişmekte olan piyasa para birimlerine de e, ciddi bir atak oldu. E, tabii Türk lirası da bundan olumsuz etkileniyor. Çünkü daha kırılgan aslında Türk lirası. Fakat Türk lirasının daha kırılgan olmamak üzerine motive edilen konu da Son günlerde işte Orta Doğu'dan para geleceğine dair açıklamaların yapılması ve kısa bir süre önce Eurobond piyasasında Türk hazinesinin çok yüksek bir orandaki faizle borçlanması da tabii ki kasaya yeni para girdiği anlamında bir yorum getirdiği için Türk lirası üzerinde pozitif bir etki yaratıyor. Pozitif etki yarattığı için dolar karşısında değer kaybı yavaşlıyor. Ee, tabii bu nereye kadar sürecek? Dolar karşısında bu direncini ne kadar sürdürecek o belli değil ama grafiklerden de anladığımız üzere, piyasada da daha çok konuşulduğu üzere ve gerçekler de, yani reel gerçeklerle de üst üste koyduğumuzda bu stresin çok uzun süre sürdürülemeyeceğini, bu sıkışmanın çok uzun süre bu şekilde devam ettirilemeyeceğini anlayabiliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu alanda gelişmelere açık olunması gerektiğini düşünüyorum ve seçimden son, sonrasına özellikle Türk lirasının daha serbest hareket edebileceğini düşünüyorum. Değer kayıplarına hazırlıklı olmanızı ve bu yolda, bu doğrultuda tedbirler almanızı öneriyorum. Tabi burada K K M verileri açıklanıyor biliyorsunuz haftalık olarak. Son verileri de üst üste koyunca on bir Kasım'dan beri kur korumalı mevduattan çıkış yüz dört milyar T L'ye ulaştı. Tabi bu paranın birçoğu işte borsaya gelir falan yorumları olmuştu o dönem itibariyle ama öyle bir gelişme olmadı. altı Ocak haftası da tekrar bir K K M'den, yani kur korumalı mevduattan çıkış oldu. O da kırk beş milyar T L kadardı. Aynı hafta yani dolar kuruyla match edince iki buçuk milyar dolarlık bir çıkıştan söz edebiliyoruz. Fakat o hafta yabancı para mevduatı iki nokta yedi milyar dolar kadar arttı. Yani aslında K K M çıkışından çıkan parandan daha fazla yabancı mevduat miktarı arttı. Bu da demek oluyor ki Aralık ayında K K M'den çıkan T L'nin bir kısmı beklemiş. Ocak ayında yeni, yeni yılın ilk günlerinde yeni mevduata bu şekilde bağlanmış gibi gözüküyor. Böyle oluyor zaten. İnsanlar bekliyorlar ay başında yeni bir e, parayı bağlarken ay başını bekleyerek yeni bir cüzdan oluşturuyorlar. E, bu durumda e, bununla ilgili de grafiği de ekrana paylaşacağım. Ekrana K K M'den çıkış tablosunu gösteriyorum. Bu çıkış tablosuna göre son iki hafta çıkış miktarı gerçekten yüksek. Daha önce bu oranda ve bu miktarda üst üste çıkış olmamış. Olan çıkışlarda çok küçük küçük miktarlarda görebiliyorsunuz. Ee, tabii K K M'nin artık avantajının kalmaması, faizlerin çok düşük seviyede olması, kamunun ekstra bir e, getiri sağlamaması da bunda en büyük etken. E, döviz de belli bir oranda e, stabil oldu. Yani öyle değerlendirebilirsiniz.
E, bu, bu yönüyle de insanlar K K M'de parayı tutmanın çok da bir avantajını görmüyorlar. Hem faizi düşük hem de döviz hareket etmiyor. İkisi de çok büyük bir getiri sağlamadığı için ve yatırımcı da daha alternatif piyasalara yönelme ihtiyacı hissettiği için buradan çıkıyor. Tabii döviz tevdiat hesaplarına bankalar da belli bir oranda faiz veriyorlar. Eğer döviz tevdiat oranlarındaki faiz oranı kabul edilebilir bir seviyeye yükseldiyse, ki bankalar veriyordur el altında, aynı zamanda da parasını garantili bir şekilde bankada döviz olarak tutmak isteyen yatırımcı için daha avantajlı bir alan oluşturulmuş olabilir. Kısaca piyasaları bu şekilde değerlendirdim. Önümüzdeki günleri ne bekliyor derseniz, önümüzdeki günleri aslında siyaset belirleyecek. İşte AK Parti, e, M H P koalisyonunun ve bileşenlerinin, Cumhur İttifakı'nın içerisindeki diğer unsurların önümüzdeki günlerdeki tavır, özellikle M H P içerisinde yaşanan son cinayet olayıyla ilgili e, iktidarın uygulam- uygulamaya çalıştığı soruşturma, e, bu yargı süreci, yargı sürecinde e, ve soruşturma sürecinde ortaya çıkacak olan tablo, daha sonra e, M H P, iktidar ortağı M H P'nin alacağı tavır, e, M H P tabanının alacağı tavır, e, iktidarın diğer büyük ortağı AK Parti tabanının alacağı tavır, bunlar hepsi belirleyici olacak. Bunlar henüz yansımadı. Tabii bir algı operasyonu var. Kamuoyu farklı çalışıyor. İnsanların algıladığı farklı. Bunlar zaman içerisinde gösterecek. Aslında bence, yani bu benim iddiam, yeni yılın ilk haftası agresif olarak hisse senedi piyasalarında satışların yaşanması biraz da bu işte pro Erdoğanist, pro AK Parti destekçisi sermayenin durumdan kendine vazife çıkarması ve M H P sürecinin, bu yaşanan M H P'deki bu yaşanan sürecinin Cumhur İttifakı'nın tabanını olumsuz etkilediğini ve seçimlerdeki şansını biraz daha zora soktuğunu düşünerekten şimdiden tedbir alarak, seçimlere de tabii çok az bir süre kaldığı iddia ediliyor. Mayıs'ın ilk haftası ya da en geç ikinci haftası seçim olacağı söyleniyor. Böyle bir durumda riske fazla girmeden, seçim sattım haline daha çok ilerlemeden hisse senetlerini satıp diğer pozisyonları kapatıp piyasadan çıkma veya parasını yurt dışına kaçırma eğilimine girmiş olabilirler ki böyle intibalar edinmiştim ben. Bu vesileyle de işte piyasaların bozulmuş ya da bozulacağını veya daha da bozulabileceğini ifade etmiştim. E, şu an bu siyasal gelişmeler henüz durulmadı. Her ne kadar gündemden eskisi gibi, yani geçen haftalar gibi gündemi işgal etmese de e, yine de çok olumlu ve somut bir adım atılmadığı için gündem olmaya devam ediyor ve tartışılmaya devam ediyor. Çeşitli gazeteciler bunları gündemine taşıyorlar. Çeşitli varyasyonlarda senaryolar üzerinde tartışıyorlar. Dolayısıyla bu durum, bu kriz, bu risk devam ediyor ve Ee, özellikle pro Erdoğanist destekçi olan sermaye gruplarının e, zaman içerisinde ülkeyi terk etmek isteyeceklerini ve seçim öncesi bir riske girmek istemeyeceklerini en azından düşünüyorum. Bu yönüyle de değerlendirirseniz piyasaları çok daha iyi olur. Yani tamamen yurt dışından bağımsız, Türkiye'nin kendi dinamikleriyle hareket eden bir piyasayla karşı karşıyayız. Tabii ki S and P olsun, Dow Jones olsun, Avrupa borsaları olsun, bunlar da önemli ama şu an Türkiye piyasasına eğer fokus olduysak ve odaklandıysak buradaki olgular biraz farklı. Buradaki olgular daha çok siyaset belirliyor. Kamunun gizli eli belirliyor. Biz gizli diyoruz ama aslında açık bir eli var. İşte varlık fonları, diğer yatırım fonları, Merkez Bankası'nın uygulamaları, hazinenin çıkardığı tebliğler piyasayı olduğunca önemli bir şekilde etkiliyor. Biliyorsunuz. Tabii bir de e, bir takım düzenlemeler oldu geçen hafta. Bunlardan biri borsadaki oynaklığı azaltmak için getirilen yukarı adım kuralından sonra bir de S P K'nın bir önemli adım daha atmasına sebep oldu piyasadaki dalgalanma. Daha önceki fonların ters repo sözleşmelerinin vade bitiminde tekrar portföyle dahil edilmemesi ve bu pozisyonların son kapatılma süresi otuz Ocak'tı. Bunun endişesiyle piyasada satışlar oluyordu. yirmi sekiz Nisan'a uzatıldı bu. Bu da piyasa üzerindeki baskıyı azalttı. Yani sorunu yirmi sekiz Nisan'a kadar ertelemiş oldu piyasa. Bunun ötesinde ne var başka ekleyeceğimiz? Evet, döviz tevdiat hesapların çok hızlı arttığını söylüyorduk. Döviz mevduatları iki ay sonra hızlı bir şekilde yükseldiğine dair haberler var. Daha önce yüz doksan iki milyar dolar seviyesine kadar gerilemişti. iki yüz otuz dokuz milyar doları görmüştü. Oradan yüz doksan iki milyar dolara kadar gerilemişti. Bu hafta iki nokta yedi milyar dolar birden artıp yüz doksan dört nokta yedi milyar dolara yükseldi. Ee, tabi bu da ilginç bir sinyal. Yeni yıla böyle başlamış olduk. Başka da ekleyeceğim bir husus yok. Ee, lütfen yayını paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, soru sormayı unutmayın. Aa, desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Hepinize bol ve bereketli günler diliyorum.